Merhaba arkadaşlar, Newostt kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm bölüm giriş çekme işi beni zorlamaya <laughs> başladı. Sanki çok bir bok yapıyormuşum gibi bir de amına koyayım. Her bölüme giriş çekmek zorluyor bu. Ben çok üşengeç bir adamım ya. Bundan sonra eski sistem devam edeceğim. Bu videoyu muhtemelen 29 Nisan'da izleyeceksiniz. Artık tarihte veriyordum, hani hangi tarihte olduğunu da kendi kafamda da belirlemek için veriyordum ama eski düzen yine böyle bir tane giriş çekeceğim. O edit boyunca hep o giriş, yeni bir editte yeni bir giriş, çünkü enerjim olmuyor ya, giriş yapmaya bile enerjim olmuyor. Yemek yiyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hazırsanız en serisinden videoya geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler. Kanka kaç bölümün var ki senin, ben geçire geçire. Devasa el ve artist oraya gitti. Zaman parçasıyla kaçtılar. Onları yakalamamız lazım. Şehre ne oldu amına? Çıkmadan zaman parçalarını ele geçirmeliyiz. Geçiririz kanka. Şuradan şimdi birazcık gold alalım. Bu ne? Anomali gücü daha hızlı yeniden dolar. Benim bir anomali gücüm yok ki. Ha şu şeyler okey. Bu ne? Çekiç kombosunun hasarı artar. Çok atamıyorum ama kılıç kombosunun bunu da çok atamıyorum ama neyse okey. Zaten her şekilde fullleyeceğiz bir şeyleri. Yat lan aşağı. Ben bir davarım. Onu oraya koydular diye basacak mıydık? Ananı satayım. Basmaya gerek var mı? Yokmuş. Ben niye eşeğim gibi bastım o zaman buna? Ben sana da... Ha, sana basacağım o zaman kanka, yanlış anlamazsan. Sana basacağım itina ile. Ne bu hapishane bize yardım ettin. Sana minnettarız ama hala yardımı. Klonları ve elleri yenmemize bize destek ol. Tamam, bu işte beraberiz. Arkadaşlarım, gördüğünüz tüm klonları ve devasa elleri yok edin. Ya bir sektir git lan sen de. Ananı satayım. Tam ben de kombolayacaktım he. Ananı satayım. Salak gibi de yedik o mermiyi. Amına kodumun çocukları sizi. Lan oğlum beni bir salın lan. Sikerim lan ananızı.
Baba bu oyunu oynuyor bir tık da. Ben oraya nasıl çıkabileceğimi bilmiyorum. Ya yapıyoruz işte baba bu sporu ya. Amına koyayım. Geç. Hoppala ve de cuppala. Yine mi amcalar, orospu çocukları? <laughs> Baba kombocu ya. Birazdan elim yine uyuşacak ama ananı satayım. Siktirin gidin lan buradan. Siktirin gidin lan. Burası benim evim lan. Pompalı her zaman daha iyidir. Lan ne istiyorsunuz benden orospunun çocukları? Şu silahı alabilir miyim? Adamı sikerim. Bu ne kanka? Amca lütfen bizi takip etme. El abiler amcayı istemiyor. Peşimizi bırak. Ya oğlum bu artist bu kadar niye orospu çocuğu peki? Ah, vur lan şuna. Yani niye bize yardımcı olmuyor amına kodumun çocuğu? Siz şimdi bir oraya gidin. Ben kayınbabama yemek götürüp geleceğim siz oradayken kankalar. Amına kodumun çocukları. Sizle hiç kavga edemem. Şunu bir vur. Heh. Şunu da şuraya bir çek. Gelin gelin buraya. Gel buraya gel gel gel. Yaklaş yaklaş. Kameraya bir yaklaş. Kanka pompalı mermisi verir misin? Heh, pompalı benim için her zaman daha iyidir. Hehe, ananın amı kanka. Aynen kanka. Bir sektir git buradan lan. Ne yapacağım burada kanka? Amına koyarım lan adamın. Yaptık bir şeyler işte. Geç git uzatma. Hadi devam. Ya siktir git lan. Siktir gidin lan. Sen bir patla koçum. Siktir ol git koçum.
Ya ne yapayım ben buraya kanka? Siz benimle taşak mı geçiyorsunuz? Siktir git artık, başka da çıkmaz herhalde. Ya ananı sikeyim senin de çıktığın deliğe. Açın lan kapıları. El bana mı geliyor? O ne kadar büyük eldi, korktum amına. Baba senden şuradan bir maksimum heal alacağım. Thank you bro. Maksimum heal'ımızı bir alalım. Ondan sonra 1142 paramız var. Bu ne? Pompalı tüfek daha isabetli haline güzel olur benim için. Pompalı kullanmayı seviyorum. Gel gel çakal, nereye gidiyorsun? Ananızın amıymış kanka bu kadar da, tamam mı? Kanka takip için çok teşekkür ederim Sungu. Ama kanka şu an oyuna odaklanmam lazım. Kaç kaç kaç. Patlasın şu sek lan buradan. Şuna da bir basalım da. Okey to. Takip için teşekkür ediyorum demiştim ama yine teşekkür ediyorum karşım. Sangres. He lan amına koyayım. Okuyamadım kanka. Oyun odağım ya. Bir anda oraya dönmem gerekti. O yüzden okuyamadım. Sungu gibi gördüm. Harbi ne alaka Sungu amına koyayım. Neredesiniz orospu çocukları? Bırakın peşimi. Ananı satayım. Benim ekran yana çıkmış. Süngü ama. Kanka okuyamadım. Okuyamadım amına koyayım. Müptezel misin? Ananı mermi de boşa gitti. Yine yarrağı yeme şekli. Adamı böyle sikerim işte. Bir mermi ananı satayım. Can iyi çıktı lan. Göte bal aldım burayı. He yine. Zınk. Oğlum ben burayı geçmedim mi az önce, yoksa bölüm tekrarlıyor mu aynısını? Lan siktir git lan. Berat kankam takip için teşekkür ederim.
Var mı başka gelen yoksa ben kaçıyorum amına. Düzgün yap işini mi? Oğlum süngü bak var bir tane süngü diye bir şey amına koyayım. Göt veren ben yalan mı söylüyorum ha, çete yazmış şimdi. Doğru görmüşüm amına koyayım. Ne kadar pis bir seni tertemiz yapacağım. Okey sen artık dünyanın en temiz eli. Kendine gel oç. Bu orospu çocuklarından biz bu zaman bağımı vereyim kanka da şu an veremem. Oyun bitince vereceğim. Kapşon herifin zamanı <laughs> birbirinizi mi banlayacağınız siz amına koyayım. Ananı sikerim. Ne yapacağım ki bu eli ben nasıl yenebilirim? Bu orospu çocuğu. Ananı satayım öldük durduk yere ya. Ben eli nasıl yeneceğim ki kanka? Aha heh, buldum çözdüm. O kadar belliydi ki amına koyayım sizin bir götlük yapacağınız. Oradan ayıktım mevzuyu koçum. Ananı satarım. Lan hayır lan hayır, şuna bir Q atmam lazım. Dur amına kodumun eli sen bir dur. Ben şuraya bir Q atayım he. Tamam şimdi gel götün yiyorsa bir daha vur. Ben <laughs> çorba yapıyorum. Ben seni tanımıyorum ki abi. Çorba morba yapıyorum. Doğru haklısın kardeşim. Oğlum oyuna odaklanamıyorum amına koyayım sizle konuşacağım diye bu sefer yarak gibi oynuyor. He okey. Dur chest var. Önce chest'i alayım. Kanka buraya çıkacaksın mı? Eyvallah kralsın ağam. Ben burada ne yapayım amınıza koyayım sizin ya. Ananı satayım. Bak işte tam çete bakarken eyvallah kral. Tam çete bakarken amına koyayım düşüyordum. Göt veren işte bundan bahsediyorum. Buradan başka ne alabiliriz? Hiçbir şey alamayız. Güzel para da kasamamışız. Okey. Siktirin lan. El size de vurur şimdi, beni uğraştırmayın. Vurmayacaksın mı? Yani zahmet olacak kanka ama ben şöyle bir geçeyim oraya da bir vur. Şu orospu çocuğunu özellikle vurman lazım.
Ananı sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Adamı sikerim lan. Ben gider kankslar. Heh. Ananın amı kanka. Kaç kaç buradan şunların bir ananı sikeyim. Yerde şey orada. Baştan başlıyor. Eyvallah, teşekkür ederim kanki. Orospu çocukları, siz de zıplayın, ananızın amına kadar yolunuz var. Ben de zıplarım. Ananı sikeyim. Buraya el gelecek gibi hissettim. Bu orospu çocuğu el beni niye takip eder? Yat lan aşağı. Ananı sikeyim. Tek yumruğa ölmedi. Ben de vururum o zaman. Kanka benim şu canı bir almamla ananızı sikeyim ya. Ya kanka ananı sikeyim ayol. Çıldırıyorum. Yatın aşağı orospu çocukları ya. Gel aşağıya. O el ona değmez değil mi? Siktir git aşağıda kal. Ya orospu çocuğu el. Nasıl yaptım onu bilmiyorum ama mal ettim orospu çocuğunu. Ya kanka ananı sikeceğim ama senin içinde oyun kere he. Nereye geliyorsun el? Ananı satayım kaç. Heh. Siktirin gidin lan aşağı. Sen de siktir git lan. Okey tamam. Bir dakika aslında. Mermi gitti kanka, yapacak bir şeyim yok. Lan çık lan çık lan orospu çocukları. Benim sigaram kaldı mı ya? Yine elim uyuşmaya başladı amına koyayım.
Tabii şu 2D Sikim Sonic oyunu bile oynayamıyorum. Ananı siz oradan, siz buradan koçum. Siktir git lan köyüne. Orospunun çocuğu seni. Şu silahı bir alayım, ananızı sikeceğim. Kaç kaç kaç. Göt korkusuna hemen bir mermiyi boşa harcadık. Şunu da alın kanka içinize. Bu nereyi çıkartıyor? Orayı mı zıplatıyor? Okey. Başa baş kaldık. Orospu çocuğu çık. Sen de siktir ol git aşağıda kal. Ananı satayım. W spamlayamadım. Oğlum şuna vursanız adamlar bana sıkıyor ya. Çakkaloğlu çakallar. Ananı satayım ya. Bir şekilde geçtik bakayım. Göte bala geçtik bölümü. Lan dur. Dur amına kodumu sigara yakacağım. Sigara yanmadı. Nasıl ölmüyorsunuz lan siz orospu çocukları? Bana kafa mı tutuyorsunuz siz amına koyayım? Siktir olun gidin lan bu köyden. Burası benim köyüm lan. Ya bir dur orospu çocuğu, sen de yumruk atıp durma her yere amına koyayım. Sikinin keyfine göre her yere yumruk atıyor. Kanka ben stun yiyorum amına. Bu oyunda stun mı var? Lan siktir git, ver şu silahı da bana. Şunu ver şimdi. Heh. Ben onu buraya nasıl düşüreyim kanka? Neyse göte bala vurduk bir şekilde. Vurmadan da geçebiliyordum buradan. Ha, bu adamları öldürmem içindi. Ver bakayım ne güçlendirebiliriz. Kılıç